Çok iyi aldık ikisini de. Oo, Maul attı bizi.
O beni çekti ya. O çekiyorlar ya bizi bunlar.
Ya sürekli forceluyorlar. Çok gaza getiriyor beni. Bak çok güzel savunduk bu arada. Vader bile açamadı bizi. Ah Maul, ah Maul. Oğlum nereye atıyor bu ya? Ah tuttu. Nereden vuruyor lan onlar? Geldi geldi Maul geldi. Ananı satayım.
Yandan yine çekti
Ve böylelikle zafer. Çok güzel maçtı beyler bu. Light size. Ben bir Wookiee oynayacağım ya. Karşıya bakayım ama. Tamam tamam alırız. Ne çirkin bir şey bu Wookiee ya.
ne abi.
<laughs>
Bende bir de Wrecker'la birleşti şeyi. Bug oldu.
Bir şey var. Ee, Tatooine kapalı olan çöldü değil mi? Yani kapalı olan yer Tatooine'de. Yani ben yanlış hatırlıyorum.
Şu an ben de map hatırlıyorum. Ha tamam burası.
Bir de açık Tatooine var. İki, Tatooine'in iki
Ha, yok hayır, orası Jakku kanka.
Bir Jabba Palace. Ha yok, Jabba Palace farklıydı galiba.
Ha, Jabba falan.
Ha doğru, Tatooine'di değil mi Jabba Palace'ta?
Evet.
Bir Jabba Palace var, bir dışarı pazar var. Mos Eisley var.
Ha.
Bir Palpatine sıkıntı olacak bizim için.
Karşıda Max var. Büyük ihtimal Palpatine abi.
Gene yan yana oynayalım Alp biz.
Aa abi.
Bak bize yaklaşan aa yukarılar.
Abi geliyorlar.
Palpatine nerede? Biz Palpatine'e fokuslanalım.
Abi gelin gelin. Geçenki taktiği yapalım mı?
Aynen aynen açığa çekelim. Oo Maul attı bizi.
O beni çekti ya.
Alp gel istersen yanımıza. Maul, ben Palpatine'e fokusum şu an.
Geldim abi.
Kylo yanımıza çekmeye çalışıyor, çekemedi. Palpatine neredesin oğlum? Arkalayacak bunlar soldan. Alp arkandan dikkat et. Buradan.
Aa, Darth Maul attı bizi ya. Çok uzağa gittik.
Çok çok bayağı uzağa gittik hem de.
Geldim.
Galiba öleceğim zaten ben.
Abi Palpatine'i çektim.
Biz şu an koş oğlum Wookiee, son anda kurtardım.
Nerede ya?
O çekiyorlar ya bizi bunlar.
Ya sürekli forceluyorlar.
Abi
Palpatine, Palpatine, Palpatine. Ya gene attı.
Allah.
Oğlum ta nereye atıyor bu ya?
Maul nereye attı beni ya?
Tam bir attırmayın.
Çok fena fırlatıyorlar ya.
Maul fena fırlatıyor. Nerede o Palpatine?
sadece bir abi. Oo, Maul beni fırlattı abi. Gelmeye çalışıyorum.
Ah stunladım ama.
Öldürdüm.
Neyse çok iyi oynuyoruz. Birebir çok iyi. Bozmayın gene kendinizi. Ben arkalarında doğdum.
Tamam öldü Palpatine.
Benim ama canım yok.
Ben şimdi bunları arkalayacağım.
Aa çekemedim ya salak.
Oğlum hay
Yeter! Yeter! Yeter paşa yeter!
Bana gelecek bunlar.
Ah be, bir canı kaldı Palpatine'in.
Abi, abi bu ne böyle? Kaç level oğlum o? Aa max mı?
Geldiler yanımıza.
Yalnızdan geliyor.
Bak geri.
Max olsa bile anormal bir şekilde atmıyor mu ya? Darth Maul o kadar atmıyor adamı.
Ah.
Ya adam benim şeyini.
Vader öldü.
Palpatine de öldü.
Aramıza düştü.
Kylo'yu çektim. Çok güzel.
Şu Maul Maul. Abi Maul yeter.
O yine altı.
Siz fazla önümüzden gitmeyin bizim bak. Onlar onu istiyor. Aynen böyle bak, mesafe tutun.
Kalkın canlar.
Öldü.
Öldü.
Abi, abi.
Ay Maul'u nasıl sıçacağım ya.
Ah, ölüyorum.
Ya abi beni. Abi,
What?
Bak Vader'ın katili harbi bu ya. Alp sana geliyor. Geldi geldi Maul geldi.
Bir yandan yine şey.
Ananı satayım.
Bu niye skill bu kadar hızlı doluyor?
Şey atmış ya. Bu hem skill çabuk dolma vardı abilities onu kullanıyor, bir de knockback kullanıyor. Bak onlar da şey geçti.
abi Fatma geliyor arkadan.
Bak bize geliyorlar direkt.
Abi beni donduruyor, size geliyor ya.
Aynen bilerek yapıyor. Bak şimdi ben onu spamlayayım şöyle bir.
Abi öldüm ben. Arkada Fatma var. Ee,
Maul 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 Maul.
Öldü şey abi.
Oo çok iyiydi ya.
Aynen aynen. Abi bu hareketi çok seviyorum zaten.
Ben de. Çok gaza getiriyor beni. Bak çok güzel savunduk bu arada. Vader bile açamadı bizi.
Bro Phasma'yı çekeceğim şimdi abi.
abi yardım var mı?
Geldim geldim. Ya üf, Maul attıkça ben sinir oluyorum ya.
Aydın versiyonu çek.
Arkada oynayalım ya yine.
Kanka sen çok yakın oynuyorsun.
Aynen aynen az önceki gibi.
O taret yakından spamlıyor. Dikkatli ol.
Maul geliyor yukarıdan. Benim canım azaldı, sıkıntı o ya.
Yine at.
Oo beni kıstırıyorlar.
Aydın versiyonu çektim abi.
Tamam öldüm.
altı kill streak'im oldu ha. Çok iyi.
Abi benim canım az, bana oynuyorlar.
Bir de Blaster var mı? Var var.
Okey öldü bu ba.
Tareti abi şu taretini kes.
Onu kestirmek için.
Ha onu hepsinden Ha doğru
Abi aferin.
Okey okey.
doğru.
Taret yüklenene kadar vaktiniz var ama bence hiç gitme, ölürsün. Bak öldün de.
Öldüm.
Alp, e, şey Arda ölmeme oynasan.
Okey okey. Ben sizi savunuyor, savunmaya çalışıyorum zaten abi.
Aynen. Şu an beni eritmeye çalışıyorlar. Ben saklandım buraya. Ben Vader'a oynayacağım.
Oy.
Oo çok fena girdiler.
O yine fırlattı amına.
Ben size ittiriyorum.
Vader, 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 Vader. Öldü, çok güzel.
Öldü Vader abi. Maul.
Bunlar aha ah Maul gelmiş ya. Ben Blaster'lara odaklanmıştım. Maul max levelmiş bak. Ağzına sıçıyoruz.
Maul abi.
Ben eski ilk, ilk
İndirdik Maul'u.
Abi.
oynadığımız yerdeyim şu an. Orada toplanabiliriz.
Ha tamam tamam geleyim oraya abi.
Gel gel. Bir de burada oynayalım.
Ama karşımda Vader var.
Sana doğru geleyim ben de.
Ben şuna
O tek kaldım ya ben burada.
Ah be Maul atmasa.
Hayda. Aydın erken ölmüş abi.
Aydın bana oynuyor ya. Ah Maul, ah Maul. Oğlum nereye atıyor bu ya? Koş oğlum Wookie, koş oğlum.
Geliyorum abi.
Abi Aydın ne yapıyor var ya ağzına.
Abi Vader'ı kestim.
Ben şu an Aydın oynuyorum. Maul'a geçtim. Maul o çok güzel. Aydın mı kim bu?
Maul'u kestim. Fazma var.
Çok güzel.
Abi Fazma'ya yardım etmeniz lazım.
Aydın çok güzel. Fazma Fazma. Tam Phasma da öldü. Allah'ın yanlış bastım skill ya.
Çok iyisiniz abi.
Biri geliyor Maul.
Vader arkasında.
Atma işte, atma ya. <laughs> Çok sinir oldum.
Şeyi yanınıza fırlat.
Vader.
Arkada Maul.
Kesin.
Çok güzel. Var Maul şu an. Ha Maul diyorum.
Maul burada.
Vader çöp oldu şu an. Biz göstermeyelim bari Alp Maul geldiği zaman.
Maul ortada.
Dikkat et. Ama üzerimize atlıyor direkt hayvan. Nereden vuruyor lan onlar? Ha şu üstte.
Bir çok bomba atıyor ya.
Hadi ya.
Grievous geliyor, Grievous.
Hayda.
Tamam ben donduracağım şimdi. Bak gene attı.
Abi bak.
İyi tamam beni fazla atamadı.
Oo, bu ne?
Maul burada.
Abi havada ben adamı çekerken havada nasıl toparlandı?
Maul bana oynuyor çok fena. Ah şerefsiz ya, öldürdü. Geliyorum gene.
Nerede?
Şunu kıralım bari, ben şunu kırayım.
Abi Falcon şeylerin içinde. Öldüm.
Aa Vader. Vader.
Ya bana
Bana oynayacak ya bu. Kaç.
Oğlum adam şu an sana öyle bir fokuslandı ki Alp.
Aa.
Ölecek ölecek ölecek. Vur vur vur.
abi fazla ikide çektim öldüm ya.
Bu da bana mı geliyor?
Ya abi. Abi var ya Aydın Bence öyle bir arkadaş otomatik abi.
Ah beni de öldürdü.
Otomatik.
Orada dağıldık ya. Bir de Alp adam nasıl fokuslandı sana ya?
Bir kere ele geçirmiş.
Tamam geldik. Tamam tamam. Onlar olsun bir de orada.
Gel
Arkanızda Vader var. Arkanızda Vader.
Nerede?
Vader mı?
Bak yine odaklanıyor ya.
Beyler geldi. Aa Phasma'nın canı az. Phasma'nın canı az. Şuna vuralım. Aa çok iyi.
Bak yine doldu canı ya.
Şu Aiden çekelim. Droid dedi ya.
Abi bazen skill'i atıyorsun atmıyor ya, o çok sıkıntı ya.
Ah arkada Kylo Kylo.
Yine arkada arkada o. Bunu ver şimdi.
Arkalıyorum.
Oğlum acil yardım lazım, bana geliyorlar.
Geliyorum abi.
Bizim şu an şeyle beraberiz.
Abi yardım.
O da öldü.
Öldüm.
Abi e, iki Blaster'da çektim bu arada oraya.
Ben şu an Vader'a teke tek atıyorum ama kaçacağım. Kaç bırakamıyor da beni. Ah öldürdü beni Vader ya.
Vader geliyor.
Ben L'ye geçeyim, bir sürpriz yapayım mı ya da dur.
Vader, Vader, Vader yardım.
Geldim.
Vader öldü abi.
Ben şeye geçtim Lando.
Ya abi. Bunlar çok fena canımı siliyor ya.
Abi bir daha da olacak.
Palpatine.
Palpatine.
Palpatine'i donduracağım şimdi. Çok az canı kaldı.
Bayağı low'lar ha.
Ha şey geldi.
Abi Kylo Ren geldi.
Ah tuttu.
Hayır.
Oo çok iyi.
Tam ölürken yaptım ya.
Çok iyi aldık ikisini de. Good luck mı? Oğlum nasıl oynuyorsun? Adam şans diyor hala.
Ee, bir yardım var mı?
Geldim. Canları az.
Aa.
Çok güzel. Bunlar koptu, kabullendi.
Aydın Master ölüyor. Abi çok güzel çaldı onu ya.
Öldü, çok iyi.
Enşah. Pardon.
Kazandık kazandık. Kim bu?
Oh.
Ve böylelikle zafer. Çok güzel maçtı beyler bu.
Bayağı güzeldi bu.
Alp döktürmüşün otuz kill neredeyse.
<laughs>
Ben Wookiee ile çok zevk aldım ya.
Abi o ikinci attığım Retribution çok iyiydi, onu görmen lazımdı ya.
Ah keşke orada olsaydım ben de. Onu göremedim.
Şey değil mi? Aşağıda A- Aydın Versoy'la şeyi aynı anda çek.
Ha aynen.